Bu videomuza yorum bırakanlar arasından seçilecek bir kişi, 100 TL hediye çeki kazanacaktır. Uzay nedir? Uzay, dünyanın atmosferi dışında ve diğer gök cisimleri arasında yer alan, gök cisimleri hariç, evrenin geri kalan kısmındaki, sonsuz olduğu düşünülen boşluğa verilen isimdir. Atmosfer ile uzay arasında kesin bir sınır bulunmamaktadır. Fakat dünyanın atmosferi, yukarı doğru çıkıldıkça incelmektedir. Ortalama sıcaklığı, -271 santigrat derece, mutlak sıfır noktası ise, -274 santigrat derecedir. Uzayda, milyarlarca galaksi bulunduğu tahmin edilmektedir. Bu tahmini galaksilerin içinde, tahminen, milyonlarca yıldız sistemi, gezegen ve asteroid bulunmaktadır. Fizikçi Carl Sagan'ın kitabı, Kozmos'ta yazdığı üzere, evrende bulunan atom sayısı, 1088 kadardır. Bu sayı, 10 oktovigintilyon, evrensel atom sabiti olarak da adlandırılmaktadır. Albert Einstein'ın görelilik teorisine göre uzay, elastik bir dokuya sahiptir. Cisimlerin bu elastik dokuyu bükmesi sonucu yerçekimi oluşur. Karanlığı, büyüklüğü, karmaşıklığı ve bilinmezliği sebebiyle uzay, tarih boyunca birçok araştırmaya konu olmuştur. İnsanlar, uzayı merak etmiş ve uzayı araştırmak için çeşitli aletler icat etmiştir. Teleskop, bu alanda çok önemli bir icattır. Çağlar geçtikçe insanlar daha güçlü teleskoplarla uzayı incelemiş, uzay hakkındaki bilgilerini artırmıştır. Merakını gidermeye başlayan insanoğlu, bununla yetinmeyip uzaya giderek daha fazla bilgi toplamak istemiştir. İnsanlığın, uçağı icat etmesiyle dünyayı çevreleyen yakın uzay hakkındaki bilgiler daha da artmaya başlamıştır. Nihayet, güçlü füzeler ve yapma uyduların yapılması, Ay'a insanlı ve insansız araçlar gönderilmesi, yapay uyduların geliştirilmesi, Atacama Large Millimeter Array gibi çok güçlü radyo teleskoplar ve Hubble Uzay Teleskobu gibi optik teleskoplarla uzayın derinliklerinin araştırılmasıyla beraber, 20. yüzyılın ikinci yarısında insanlığın uzay hakkındaki bilgileri önemli ölçüde genişledi. İnsanların uzay araştırmaları astronomi bilimini doğurdu. Bu arada, teorik fizik ve astronomi konusunda devrim yapacak görüşler ortaya atan Albert Einstein gibi bilginlerin, uzay konusunda ortaya attıkları pek çok kuram, gözlemcilerin uzay üzerine verdikleri bulguların, mantıklı bir şekilde açıklanmasını sağladı.
Uzay konusundaki ilk sağlam bilgiler, 19. yüzyıl sonu ile 20. yüzyıl başında, özellikle kuzey ülkelerinde kurulan gözlemevleri sayesinde alındı. ABD'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Palomar Gözlemevi, dünyada mevcut gözlemevlerinin en büyüğüdür. Buradaki aynalı teleskopun çapı 5 metre, yüksekliği 40 metredir. Bu gözlemevlerinde uzaydaki gök cisimlerinin kütlesi, hacmi, ışığının şiddeti ve benzeri incelenmektedir. Uygulamalı fiziğin geliştirdiği tayf, spektrum analizi, uzaydan gelen ışıklardan, cisimlerin hangi elementlerden oluştuğunu göstermektedir. 1932'de, Karl Guthe Jansky adındaki bir mühendisin, rastlantı sonucu bulduğu, uzaydan gelen radyo yayınları, daha sonraki yıllarda radyo teleskopların doğmasına ve uzayın derinliklerinin dinlenmesine, bu radyo yayınlarının kaynaklarının ve nedenlerinin bulunmasına yol açtı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların geliştirdiği V1 ve V2 füzeleri, daha sonraki yıllarda uzayın keşfi için yapılacak çalışmalarda büyük bir adım oldu. 1947 ila 1956 yılları arasında özellikle ABD, uzay çalışmalarına büyük hız verdi. Yapılan uzay uçuşu denemelerinin hiçbiri bir uzay aracını yörüngeye oturtmayı başaramadı. Bu arada, SSCB, 1957 yılında 3 kademeli Vostok roketleri ile Sputnik adındaki ilk yapma uyduyu dünya çevresinde yörüngeye oturtarak uzay yarışında öne geçti. Uydulardan elde edilen uzay üzerine bilgiler, canlıların, özellikle insanların uzayda yaşayabilmeleri için hangi koşulların yerine getirilmesi gerektiğini ortaya koydu. Böylece, uzay tıbbı doğdu ve gelişti. Uzayda ilk insan ise, 12 Nisan 1961 tarihinde, SSCB'nin uzaya gönderdiği Yuri Gagarin oldu. Bu arada, insanların uzay boşluğuna yerleşmelerini sağlamak, uzayı uzaydan izlemek, dünya üzerinde haberleşme kolaylıkları sağlamak için binlerce uydu yörüngeye yerleştirildi ya da uzayın boşluğuna fırlatıldı. Nihayet, 1969 Temmuz'unda Ay'ın Amerikalı astronotlar tarafından ziyaret edilmesi, uzay çalışmalarında en önemli adımlardan biri oldu. Günümüzde uzay yarışı sürmektedir. Özellikle, insanlı uzay aracı yapabilen ABD, Rusya ve Çin bu yarışın içindedir. Hindistan ise, insan taşıyan mekik geliştirerek bu yarışa katılma aşamasındadır.